Evet arkadaşlar, mükemmel bir videoya daha hoş geldiniz.
<chuckles> Bu halimle başlatmak istedin değil mi?
Millete arkeo çekiyoruz yarım saattir.
Bu halimle başlatmak istedin emin misin?
Oğlum çok iyi ya.
Hangi tuşla çekiyorsun?
Sağ klik, sağ klik. Adamı doğru koşarken sağ kliğe bas. Çok iyi hareketler yapıyor.
<chuckles>
Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Bu arada sol klik bas.
Oy, oy.
Bir şey diyeceğim. Sol klik basarsan farklı takedown'ları görüyorsun.
Değil mi?
Ne? Koşarak sol klik at. Sağ klik değil. Sol at. Burada niye tuvalet lan? Burada niye tuvalet?
<laughs>
<chuckles> Bak sol at.
Oy güzel.
Ben de şunu atayım.
Aa, üstüne atladım. Yani görmezmiş gibi yaptım. Çok güzel hareketler lan.
Mesela bak üstüne basıp şey gibi. Ah. Hop. Tın tın tın. Arada bir de arkaya çekiyor işte.
Oy, adamın yüzüne oturdum.
<chuckles> Onu da yapmayaydın keşke.
Tabi bu çok hoş bir tabir olmadı ama.
Öleceğiz öleceğiz. Araban nerede?
Amına koyayım, ne oluyor? 3 yıldız olmuşuz.
Evet. Şeylerde 3 yıldız, polislerde 1. Sür.
Selamlar. Oğlum bu ne? Kayaya mı çarptık lan?
Bazen oluyor.
Random sürüyorum.
Ne zaman doğru düzgün sürdün ki?
Yani yol bilmiyoruz ya.
Bu arada hakikaten merak ediyorum. Acaba seni banlatır mıyım? <chuckles>
Oğlum ne banlatıyor? Beni kim izliyor ki banlanacağım ben?
Şikayet etmeme bakar. Bir de şey ileride bir şey diyeceğim.
Helikopter mi yolluyorlar lan?
İleride yayıncı oluyormuşsun. Ama yayın geçmişin yüzünden ban yiyorsun. Çok gülerim. Çekilin lan.
Ananı avradını. Ben kurtuldum zannediyorum. Herifler pusu kurmuş. Burada saklansak bizi görürler mi? Görürler mi?
<chuckles>
Bir anda belirliyor amına koyduğum çocukları. Polislerde yıldız almayalım bari. Ba. Heh.
Bence yeterince başımızı belaya soktuk.
Hep senin yüzünden.
Benim mi? Hele bak hele.
Neyse map'i de şey yapmış, araştırmış oluyoruz. Bahaneyle.
Bu arada ciddi diyorum.
Respect aldık lan.
Yayın dışı sana tekrar ana görev kasıp benim müthiş silahlarımı gösterebilirim sana. Lan oğlum beni alma, beni almadın, beni almadın. <laughs> Dur, beni almadın. Yavaş. Devam et. Ön camdan atlayarak devam et.
Gang kill level 1.
Aha birini vurdum. Senin jantlar, senin jantlar patates.
Eve gitsek ne olur?
Deneyebilirsin.
Ama dur oğlum, oyun durmuyormuş lan. Tava basınca map'ten işaretlesene. Bu ne lan?
Yani devam et.
Herifler kayboldu. Bir şey diyeceğim. 3 tane de karşımızda şey vardı. Sonra bir yok oldular. Nasıl oluyor? Arabam gitti İso. Senin yüzüne.
Ya 3 tane var dediğin koskoca şeyi çarptık ya.
Bu bizim ev mi?
Ya
Memur bey o. Memur bey o.
kalk git.
Memur bey o.
Başımlarını alırım.
Yapamıyorsun.
Memur arkaya çekiyor sonra o diyor ya.
Güm.
Ölmedim hala.
Eve gidemiyor muyuz ya? Eve gidelim. Ev neresi oğlum bizim? Bizim evimiz nerede gözüküyor?
Aha burası işte.
Neresi?
Loft ne demek?
Evi.
İşaretledim. Shaundi'nin loft. Loft'u. Ya bir çekil çekil. <laughs>
<laughs>
Ne oldu lan orada?
<sighs> That wasn't much of a challenge.
Dur. Taba basıyorum sürekli. Biz başımız belaya sokmadan duramıyoruz bence.
Ama sen niye böyle yapıyorsun ya? Sen bana vurdun. Polisler sinirlendi.
Gel gel. Gel götüreyim seni gel. Oğlum iki
Çok yavaş yürüyorum. <laughs>
pompalıyla ağzına sıç.
Öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Polis arabasındayız umarım farkındasındır. Ya böyle fake'i bir koyarım. Seni bu kedilerin olduğu mekana da götürebilirim.
Amına kodumun müptelası.
Hayat.
Tam giriliyor mu diye merak etmiştim.
Cam kurşun geçirmez mi lan?
Yo, geçirmiyor.
Nice move.
Niye ölmüyor lan?
Tutturamıyorsundur. Körsündür.
Nasıl tutamıyorum oğlum? Mermim kalmamış lan.
<laughs> Pompalıyla böyle sıkarsan tabii tutturamazsın.
Who's ugly anyway?
<laughs> Patladı. Benim acilen emo almam lazım.
They couldn't just get lost.
Çekil.
Peki.
You know who you're fucking with?
Ya eve gidemiyor muyuz ya?
Arabayı gördün mü?
Ağlayacağım.
<laughs> Arabaya gel arabaya.
Aha. Uuu.
Buraya kestir. Bunu da satın alabilirsin.
What the fuck have you been smoking?
Güzelmiş.
Önce kaçalım da sonra beğenirsin. Sonrasını iş. Nasıl? Efsane driftlerim nasıl?
It's only a small mess.
K, K, K. Yeter artık, yeter ya.
Oğlum GTA'da bile kurtulabiliyoruz.
Nice wreck.
Bu yıldızlar gidiyor falan. Bunlar da niye gitmiyor?
Bunda işte şöyle gidiyor. Öncelikle bunda seviye şeması var demiştim ya. Başlangıçta çok zor gidiyor ama level atlayıp exp'lerden açtıkça daha hızlı kayboluyor.
No one really minds a little breakage.
Ne yapacağız şimdi biz oyun sonuna kadar böyle kovalayacağız mı? Kıçk adam hep.
Küçük kadar değil de ada ada şeklinde, küçük adalar şeklinde olduğu için sıkıntılı. Burayı kim işaretledi? Sen mi işaretledin? Ben mi işaretledim?
Geçer bilmiyorum, ben işaretlemişimdir.
Pay attention now.
Hadi eve gidiyoruz, bakalım işe yarıyor mu? Öğreneceğiz. Sonra da göreve gideriz. Bence seni banlatmayacak kadar çok şey girip. Yeter.
You can do more damage if you try.
Adam yumruk çekiyor polislere. Ön kapı da bir kopamadı gitti.
Yani kapı sıkıştı orada artık, gidemez. Şuna bak.
Of course this ain't one.
Yarıya döndü şey. Geldik.
That was pretty weak.
Kaç.
<laughs> Son saniye mi uyarıyorsun?
<laughs> Bruce Home. <laughs>
Kaç.
Kapı kapansın ama kapı kapansın. Araba seçiyorum. Şu an sende sana saldırıyorlar mı?
Bana saldırıyorlar. Ben girdim eve.
Gel. Amına koydum onların.
Saldırma saldır. Benden gidiyor şu anda.
Giremiyorum lan ben buraya.
Aha saklanıyorum ben.
Arkadaşlar bir saniye izin verir misiniz? Bir saniye bak. Bir saniye.
Yok.
Sakin. Tank bak, tank bak. Evimin garajından tankla çıktım. Bu sizi şaşırtmadı galiba.
<laughs> Şaşırttın.
Hadi sakin ol.
Gayet normal.
Sen eve mi girdin?
Aha.
Lan bu orospu çocukları böyle bekleyecek mi böyle?
Tamam. Upgrade. Abilities. Morning Star. Morning Star. Faster rate. Spread increase.
Evin kapısı açık, girebiliyorlar mı? <gasps> Girdiler. İso evde.
Çıldıracağım ya.
<laughs> İso evimizi basmış orospu çocukları. Kapıyı kapatmadık.
Bu arada seviye değil para karşılığı yapıyormuşuz. Aslında bir görev yapıp halledebiliriz. Tamam. Oyunu geri hatırladım. Abi bir ölelim mi ya? Selamun aleyküm. Bir öldürsenize beni. Kask koruyormuş hakikaten bu arada. Herife HS attım ölmedi.
Hepsini arkeo çeke çeke öleceğim.
Hah. Ha, sen beni revive'leyip saygı duy lan cesedime.
Oha ne yapıyor? Gel brother.
Ya ölmek istiyorum diyorum sen kaldırıyorsun. Vursana.
Sonuna kadar savaşıp da öyle yapacağız.
<laughs>
<laughs> Lan bırak.
Dur.
<laughs> Ben videoyu başlattım değil mi? Başlatmışım.
Şimdi rahat rahat gidebiliriz. Bir tane araba yürütelim şuradan. Tamam, buradan yürütmeyelim. Polisin dibinde olmaz. Görev nerede?
Ambulans alsak olmaz mı?
<laughs> Ya olur.
Atanamadık bari.
Peki.
Start co-op mission diyor. Herhalde ambulansla alakalı bu görev.
Heh. Hayır hayır. Ben görev başlattım. O mavi yer vardı ya.
Ha evet dedim.
Olay nasıl biliyor musun?
How's the crew settling in?
Bu arada yol üzerinde değiştirmemiz gerekecek. Yolumuz biraz uzun.
Bir dakika geliyorum.
Spent too much time in posh hotels.
Yalnız <laughs> götün hala gözüküyor.
Tamam.
Doesn't mean we should get soft.
<laughs> Ama giy lan. Ama giyiniyorum.
Oraya polis kapatmış, biz oraya dolanacağız.
You've convinced me. Meet me at the park. I'll pick you up. Welcome to the Vice Kings.
Buradaki insanlar ne yapıyor böyle?
Bir şey diyeceğim. Birini almayı unutmadım mı?
As a small-time street gang quickly turned into a
Sen neredesin?
Arkadayım.
Şu arabayı çalsana, şu şu. Bak önünde.
Vice King.
Ha, ona onu.
Devam. Ne güzel girdim.
Dur.
Atla.
Geçen bindiğimiz araba mı bu? Evet.
Evet. Raycaster.
<clears throat>
Oh, nice move.
Evet.
Sakin olun. Yan hesap.
Senin yan hesap niye bu Discord'da girdi de ikinci sesi vermiyor mesela?
Onu ben ayarladım bir zahmet ayarlayayım ama.
Aynen de iki Discord nasıl açık olabiliyor?
Doğru, bir bok yedim biz. Biri Chrome'dan biri uygulamadan.
Don't stop! Smash this shit!
Ne gerek var buna?
İstesem 3 tane bile açarım. Hatta 10 tane bile açarım istesem.
Sen de yarramın başını açarsın.
Yapmışlığım var tabii zamanında.
Ha, ne var?
Neydi ya? Ne yapacaktım ha?
Bizim de ne çok düşmanımız var. Her köşe başında kırmızılı adamlar.
<clears throat>
Dostumuz yok herhalde bizim bu memlekette. Yo. Gene mi ortağa girdin ya?
Tabii ki de. İşim bu.
Su. Su. Su.
Pardon bir saniye. Bir dakika bekle dur.
Ne yaptın lan?
Oh, I love that sound.
Ne yapıyorsun lan? Su. Hızlı kalkmaya mı çalışıyorsun? Ne yapıyorsun?
Onu zaten yapıyorum.
Niye gitmiyoruz? Ha? Su. Çok dikkatli geç. Millete ezme anasını. Polis var.
Little damage adds character to a place.
Ne yapıyorsun oğlum? Su. Su.
That one was for you, Johnny.
Su ne yapıyorsun? İso. Lan.
Yahu ne var? Ne?
Ne yapıyorsun oğlum?
Mahallenin apaçısı oldum. Ne yapacağım?
You doing people a favor.
Çekil. Bir saniye. Ha tamam mı? Kapıyı kapat.
Heh, tamam. Halloldu. Devam. Ufak bir işim vardı.
This car could use a little tuning. Let's find a rim jobs and get it cleaned up.
<laughs> Adamın iyisi.
<laughs> Gel gel.
Shaundi's taking this thing with Gat pretty hard.
And we all are.
I know, but you're always pissed off. Our girl's not as crazy as you.
Don't worry. I'll keep an eye on her.
Bu ne biçim kup? Oyunun en kötü yanı bu.
How long were you rolling with Gat anyway?
Bir ucundan diğer ucuna gitmen gerekebiliyor.
Long time. He was there when I first joined the Saints.
Shit, what was he like back then?
He mellowed with age. Until Aisha died.
Ne yapıyorsun oğlum?
Then he was fucking pissed.
Sol tarafı full sürttürdün.
Ne yaptım?
Ooh, I love that sound.
Full, sol taraf full aldım.
Ben de almadım işte. Ben de temiz gidiyor. Tamam, bu temiz olmayabilir.
Yani şu an benim sol kapı ve sol şey yok. Benim sağ kapı yok. Arka sağ kapı sağ sadece.
Yok, bende sağ arkada ufak ezikleri var. Ama çok şey değil. Çekil. Daha bende herhangi bir kapı problemi yok.
Oh, nice move.
Pardon.
Geçtin.
Fark ettim.
Güzelim arabaya çarptın. Ne yaptın oğlum, o araba çok güzel çalınırdı ya.
Boş ver.
Oğlum arabanın önüne bak.
That'll wake you up.
Mekaniği harbiden getirmemiz gerekiyormuş.
<laughs>
Style you looking for?
Upgrade atabiliyoruz.
Neye upgrade atacağım?
Arabaya.
Hangi arabaya?
Sen nereye gittin?
Ben neredeyim lan? Ha.
Can't wait to stick a needle in.
Lan siz kayboluyorsunuz.
Car's got some more style. Now it's our turn. Head to Planet Saints.
Ben upgrade'ini yaptım.
I don't know, man. That's like wearing the band's t-shirt to the concert.
Şu anda dışarıdayım.
Nothing wrong with wanting to look good.
Heh, atla.
Başka arabaya binsem olmuyor mu?
I always look good.
Ya atla işte, uzatma.
We need some driving music.
See if you can find something good.
Tam polis varmış lan.
<laughs> Ne oldu?
Ya bu şöyle puştu niye öne aldın?
Oh, yeah, it's nice. <laughs> You remember this?
O orada spawnlandı.
Come on. Yeah. Just sing on key this time. Early in the morning,
Abi spawnlanmaya da bir şey diyecek halim yok yani. Mesela 1600 metre.
RDR2'de bu arada şarkı söyleyebiliyorsun.
Söyleyip ne yapacağım?
Sen söylemiyorsun karakter. Şey yapıyor, katılabiliyorsun söyle. Mesela atıyorum arada gidiyorsun tamam mı gece? Bu arada sırf oyunda gidiyorum.
Hı.
Gece kamp ateşi yapıyorlar tamam mı? Orada sohbet muhabbet dönüyor falan gırgır şamata. Orada arada bir bakıyorum şarkı bir tanesi alıyor eline gitarı şarkı söylemeye başlıyor. Ben de katılıyorum. Elimle böyle şak şaklıyorum falan filan çok güzel oluyor. Oyun harbiden çok detaylı düşünmüşler.
Ama görev bulamıyorsun.
Yok yok, görev buluyorum da. Yani şey yani hani görev yaptım, hadi bir tane daha bana görev ver. Görev yaptım, bir tane daha görev ver gibi şeklinde ilerlemiyor o kadar. Bence öyle daha güzel.
Açık dünyalar öyle abi. Yani çok büyük bir açık dünya.
Yani habire full görevden göreve görevden göreve çok sıkar. Mesela opsiyona bağlı yan görevler oluyor. Bir anda yolda gezinirken oluyor bir anda.
Bu arada bir şey diyeceğim. Gezinirken değil ama burada da yan görev mantığı var. Ana görevin dışında ya.
Geziniyorum mesela, kulübe giriyorum, bak bara girdim yanlışlıkla. Herif bana dedi ki dertleniyor. Tam bana anlatıyor anlatıyor anlatıyor, diyor ki işte diyor silah çeken işte bunlar şeymiş, silahşörmüş işte tam böyle arkasını dönüp birbirine vuruyorlar ya kovboylar.
Hı.
Ben diyor orada şeydim falan. Bu ne lan? Planet Saint mi? Bu ne lan?
İlla giyindirtecek beni. Tamam ver dolum ver tamam lanet olsun ya.
Dur dur. Aha buldum.
Aa, hatta dur ben şunu giyeceğim. Bunun respect'i daha yüksek. Respect lan.
Lan para verdim ya. Anasını satayım. Bilseydim para verdiğimizi.
Oha respect 70 veriyor bunda. <laughs> Artı 70 ne?
Ne giyiyorsun oğlum?
İyi mi gerçekten? <laughs> Görmek istiyorum artı 70 veren şey. Bak, hakikaten bayağı pahalıymış o yüzden.
22 veren bir şey buldum.
Bak sordu bana emin misin almak istediğine dedi. Al. Artı 70 veriyor bu. <laughs> Ya bak bizim salak da fark çıkardı.
Ne yaptın ya?
Ben yapmadım bizim mal saldırdı.
Ay amına koyayım.
That thing.
Something very pissed off.
<laughs> Ne yapıyor oğlum bu? Bu ne oğlum? Boss geldi.
Ha bunlar çıkacak karşımıza.
This guy means business.
You think? He flipped the fucking car!
He on steroids or something?
Dur.
I'd go with or something.
Şeye girdim bir an. Bunun da finish'imi var.
No doubt! Some people just can't fight.
Ya sivili vuramayacağım mı sanıyorum?
Watch out. Karıya arkeo. Bir tane daha karıya arkeo. Pat. Pat. Pat.
Anything else, sunshine?
You ain't lost a step.
Even saints.
Arabaya atla arabaya.
That big fucker wasn't normal.
Ben gidiyorum. Diğer arabayla peşimden gel.
Think? I've seen some scary motherfuckers, but the way he was shrugging off bullets,
Adamlar bana vuruyor. Öleceğim yoksa.
Something wasn't right. At least he's dead.
I hear that.
Bir anda nasıl 3 yıldız yaptık bunu ya? Lan bunun arka tekeri yokmuş. Bindiğim arabanın arka tekeri yokmuş anasını satayım.
Bizim salak vurdu.
Sağa çekiyor.
Hiçbir şey olmaz. Sen de sol tuşa basarsın dengelenir.
İşte yoldaşların gerizekalı olması gibi bir problem var.
Ya biz orada gözlük almışım. Volkan Demirel gözlüğü.
Hı?
Bana engel oluyor. Bak bakıyorum bir sürü kıyafet varmış diyorum. Nasıl bir şeymiş diyorum. Ama bu haksızlık yani. Geldim geldim.
Ben de sana kıyafetimi göstermeye çalışıyordum. Artı 70 respect veren kral kıyafetim.
Here I am. Neyse bu bölümü de burada bitirelim madem. Çok saçma bir bölüm oldu. Bakalım.
Bölüm sonunda bir şey yapacağız zaten.
Sonraki bölümde bir sonraki bölümde görüşürüz.